Sevgili Mustafa Osman, Arapça kökenli olan isminiz Mustafa seçilmiş, seçkin anlamına gelmektedir. Hz. Muhammed'in isimlerindendir. Evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtıyorsunuz. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Ağzınız sıkılır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size çok meraklı ve huzursuz bir doğa veriyor. Kavrayamadığınız veya tahmin edemediğiniz yoğun arzularınızdan etkileniyor olabilirsiniz. Hayatınızın erken döneminde olağanüstü bir şeyi başarmaya ve insanlık için değerli bir şey yapma arzusuna sahip olabilirsiniz. Çok yönlü, akıllı, çözümleyici bir zihniniz var. Ancak sistematik sıkı çalışma ve detaylara dikkat için sabrınız ve pratikliğiniz olmadığından ilginizi uzun süre bir girişime yönlendiremezsiniz. Engellere, gecikmelere ve kısıtlamalara, kısıtlamalara gücenirsiniz. Hırslısınız. Yüksek idealleriniz ve çok özgün yetenekleriniz var. Ancak yoğun dinamik doğanız yapıcı eylemden ziyade duygularınıza ve ruh halinize yenik düşebilir. Kendi patronunuz olmak istiyorsunuz ama hayatını dengelemeyi, yerleşmeyi ve biriktirmeyi zor buluyorsunuz. Duygularınız iyimserlikten karamsarlığa dönüşebiliyor. Oldukça alaycı ve yakıcı olabilirsiniz. Etrafınızdakilere öfke patlamasına ve kendini acıma ruh haline maruz bırakırsınız. Ev hayatınız bu bakımdan zarar görebilir. Sanat, müzik ve edebiyat gibi hayattaki güzel şeyleri takdir edersiniz. Yabancılara karşı her zaman çok olumlu, samimi, arkadaş canlısı, güler yüzlü bir izlenim bırakabilirsiniz. Duygusal patlamalar gibi hoşgörülü alışkanlıkların kontrolünü kaybedebilirsiniz. Arapça kökenli olan isminiz Osman bir tür kuş veya ejderha anlamına gelmektedir. Hz. Muhammed'in damadı 3. halifedir. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yakınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak ve takdir edilmek hoşunuza gider. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız size akıllı bir zihin ve maddi değerlerin takdiriyle derin, hassas, keskin, rafine bir doğa veriyor. Hayatta iyi bir yaşam standardının izin verdiği tüm ince şeylerin tadını çıkarırsınız. İyi bir iş muhakemeniz var ve yönetici tarafınız olduğu için bu pozisyonda başarılı olabilirsiniz. Karar vermeden önce sorunları dikkatle düşünerek bağımsız bir şekilde hareket edersiniz. Her zaman bir bariyer görevi gören ve yakın ilişkileri önleyen duyarlılığınız ve çekinceleriniz insanların size arkadaş olarak yaklaşmasını önleyebilir. Kendi düşünceleriniz içinde çok yaşarsınız ve insanlardan uzakta doğada hayatınızın gerginliğini hafifletebileceğiniz rahat ortamlar ararsınız. Aile içerisinde yakın bir bağ yaratmada önemli bir, bir rol oynayan sevgi, takdir veya hassasiyet konularında gerçek duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Mustafa ve Osman isminizin ortak özellikleri. Çok aşırı aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Fazlaca objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma elimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir, yapabilir. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.